Arkadaşlar bugün sizlerle nasıl ağaç üstüne ağaç yapılacağını göstereceğim. İlk önce buradaki gibi ağaç üstüne ağaç koyduk. Ve kocaman bir ağaç ev oluşturuluyor böyle arkadaşlar. Böyle. İlk önce yapmamız gerekenler bir diamond kazma almak. İkincisi bir ağaç almak. Üçüncüsü ise buradan kemik. İlk önce buradan bir yer kazıyoruz. Sonra ağacı asıyoruz. Sonra basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Heh, oldu. Kocaman bir ağaç oldu. Sonra da elimize bundan alıyoruz. Çimen alıyoruz. Bunun üstüne koyuyoruz. Sonra yeniden aynısını yapıyoruz. Böyle ışıl ışıl oluyor. Ve onun üstüne bir tane daha yapıyoruz. Sonra yeniden aynısı. Sonra yeniden ağaç. Sonra yeniden bundan. Gördüğünüz gibi ağaç ağaca benzemiyor. Bir mallığa benziyor. Basalım, basalım, basalım. Oha. Normal ağaç boyuna yetişti şunların. Şu ikisi. Buraya isterseniz hepsine ağaç ev yapabilirsiniz. Oha. İçine girdim. Kaldım. Oha. Şuradan çıkalım biz. Tam da üstü kadar olmuş. Bu niye olmuyor? Limit doldu. Bu kadar oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü ağaç üstüne ağaç koyduk. Burayı en iyisi kapatmak.
Oha. He, patlamadı ki. Eh. Suyun içinde patlamıyor salak. Burada da kocaman ağaçlar olmuş tabi. bir, iki, üç, dört. dört tane ağaçla uzaya kadar çıktı. Şimdi biz bunu yakacağız. Çünkü canım sıkıldı benim. Hayır. Yangın var. Cos. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.